Evet, Uşak ili Ulubey ilçesi Kışla Köyü'ne, e, Kışla Köyü ve İnay Köyü'ne geldik. İnay Köyü tarihsel bir köy. Bu köyde sağlık ocağı, Tarım Kredi Kooperatifi, iki tane cami, ondan sonra tarihsel yerler var, hanlar var. Bakın burada bir han var. Hana geldik şimdi. Hanı gezdiriyor. Han e, kısacası e, çok tarihsel olduğundan e, milattan önce e, eskiye dayanmakta ama tam şey olarak e, hatırlayamayacağım e, yılını. Ama hanın kapısından girişimizi yaptık. Bakın çok. Zaten bizim Ulubey'in köyleri genelde hep tarihsel, Anadolu e, Bizanslardan falan kalma. Bakın şu anda hanın içine girdik. Çok değişik bir şey mimari yapısı. Hatta bakarsak bu handa eskiden buralar otel şeklindeymiş bakın. E, otel olarak geçiyor tabii han. Çok güzel, tarihsel bir şey. Mekan. Baktığımızda bakalım. Şöyle geçiyorsunuz bakın arkadaşlar. Yukarıya doğru ve gidiyor. Tabii ki bu hanlar e, şehir dışlarından, uzak diyarlardan gelip yükleriyle insanlar buralarda kalıyorlarmış böyle. Bu tarihsel bir han olarak kayda geçiyor. Evet, beğendiyseniz bana bir teşekkür edebilirsiniz en azından. Çıkıldı, çıkıldı.
Daha da çıkacak yeri var mı?
Evet var, çıkıldı.
Var da.
Şurada da bir tane köprü var bakın. Hemen şurada bir köprü var. Bu köprü de çok tarihsel, eskiden kalma bir köprü. Muhtemelen bu köprü e, Romalardan kalmış olma ihtimali yüksek. Çünkü çok çok eski. Ben e, çocukluğumda bile bilir, biliyorum. E, ve bu köprü de çok tarihi eser bir köprü olarak kayda geçiyor. Ve burası eskiden şeydi, hmm, yani sulak bir nehir pozisyonundaydı. Ama tabii şimdi kurumuş. E, kazlar var gördüğün gibi ileride. Ve bu e, köprü kemerli bir köprü olarak e, biliniyor. Bakın arkadaşlar, köprüden geçiyoruz şu anda. İnay'ın İnay Köyü'nün köprüsü arkadaşlar. Evet, sulak ve suyun olduğu yer. Bu da bu köprü. Bu köprü tabi eski. Bakan buradan nice insanlar geçmiştir. Nice kafileler, atlar, eşekler, develer geçmiştir. Bir de yine şu ileride mağaralar var. O mağaralar ben çocukluğumdan hatırlıyorum. Dehşet bir mağaralar. İşte bakın.
Görüyor musunuz? Evet. Herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. İşte tarihi eser, han ve köprü.